Ya Bismillah ya Allah. Düşünme zaten bu işler bizim işimiz. Ya işte. İşte. Bunu da Azerbaycan'dan aldım.
Kimden?
Azerbaycan matara.
Bu matara Selçuklara mı ait?
He, he. Bu da eski Osmanlıların zamanında kapı şeydir.
Kapı tokmağı mı bu?
He, toplanışı.
Peki bu toplu tabancalar Yaşar dayı?
Onlar da şeylere eski Osmanlıların zamanında Amerikan İslam kırma tabancalar.
Üstten kırma tabanca.
He, hasta olanlara şifa tası ayet yazılıyor. Hep bir ayattır. Su içtikleri zaman yani iyileşir Allah.
Şifa tası.
He, şifa tasıdır. Şifa tası ya. Ya. Her tarafı yazılıdır. Eski yazı ayet.
Ayet her tarafını.
He. Kardeşin ne görmüşse almış.
Değil mi?
Her zaman adam bir şey almıyor. Sevmiyor adam parayı bir aynadır. Bak şu eski Osmanlılara ait terezi kas kas.
Evet.
He. Ben işte ne gördümse aldım. Ne gördümse ama bunların sayesinde Türkiye belki 20 sefer dönüp dolaşmış.
Değil mi? Gitmediğin yer
Ya ne Ahlat'ı bıraktım, ne Adilcevaz'ı bıraktım, ne Erdiş'i bıraktım, ne Van'ı bıraktım, ne Ozap'ı bıraktım. Bu taraftan doğru giderim, bu taraftan doğru gelirim.
doğru gelirsin.
He.
Bu tesbihler de mi eski?
Yani boş gelmiyor. Dedeler çekilmişler elinde.
Yaşar dayı.
Ya işte arkadaşım ne biz gözümüze ne değmiş de almışım.
Tecrübe hepsi ya.
Yani kar ederim diye almıyorum ha, zarar ettiğimi de bildiğim malı gene alırım. Halbuki bunun alıcısı benim, hemen ben sana 80 lira 90 lira verip alırım sana. Sen al 40 lira 30 lira. Adam verirsen korkarsan almıyorsan. Ütüdür ha, eski ütüdür.
Köz ütü.
He, kömürlü ütü. Mesela Bafra'da gittim, Ünye'ye gittim.
Aynen. Ünye Ordu.
He, Ordu'nun kazası Ünye.
Ya gezmediğim memleket yok. Hiç benim gezmediğim memleket yok. Ya kardeş işte gezmekle bir şey bulabilirsin. İhtiyar olmuşum, 87 yaşındayım, edemirim daha gezem. Eğer edebilseydim hiçbir dakika durmuyordum. Buradan giderim, yani buradan giderim Arapgir'de gelirim. Hani Arapgir Malatya'nın kazasıdır. Şu rende, şu havan, şu koku tökmek için şey, işte böyle. Bunlar 30 yıl böyle gezmekle bunları topladım. Hep gezerek. Hiç yer bırakmadım, yani gezdim. Eski havanlar var, eski efendim cümcümler var, eski küpler var, eski siniler var, eski efendim ayna var, eski mangal var. Ne istesen var da var yani, var da var. Löküz var, fener var. Ne görmüşümse almışım böyle işte görünür. Kılıçlar var, he kılıçlar var, çakmaklı tüfekler var. He, toplu tabanca, kırma tabancalar var. Matara Selçuklara aittir. Bronz matara görürsün. Müze gibi biriktirim yaptım buraya. Yani buraya biriktirim yaptım. Senelerce de müzeye götürdüm, sattım. Bizim buranın Elazığ Müzesi'ne. Doğu, Güney Doğu tarafında bütün insanlarda malzeme alırdım. Bir de eski elbiseler, o zaman giyim işi yoktu. İstanbul, Tahtakale, Eminönü'nden eski elbiseleri top verdim, götürürdüm. Ahlat'a, Adilcevaz'a, Erdiş'e, Muradiye'ye, Çaldıran'a, Doğu Beyazıt'a, Iğdır'a, ta Kars'a, Kakızman'a, Kars'ın kazasıdır Kakızma. Arkadaşım oralara götürüp satırdım. Giyim işi yoktu. Millet yani giyim için böyle can atırdı. Karşılığında eski bir şeyleri isterdim genlerden. Adamlar eski kenterler olsun, eski efendim tesbih olsun, eski tepsiler, yazılı kablar, eski ne olursa olsun getirip bana verirdiler. Onlar da onları toplardı, bana verirdi. Ben de o eski elbiseleri onlara verirdim. Yani her türlü bir şey var burada. Ne desem burada var bulunur. Çünkü hiç almadığım bir şey yoktur. Gelenlere kucak açarım, gelin görün, bilgi kapın. Hani sizde eğer bir şey varsa bana satarsınız da Allah razı ola, satmasanız gene Allah sizden razı ola. Gelin beni de görün, burada malzememi de görün. Hiç olsa bir bilgi de öğrenmiş olursunuz. Geçmiş zamanların zaten mallarını işte bak hep ortadan toplayıp da mesela sahiplik ediyoruz. Geçmişe işte ışık tutuyoruz, malları milletin yani elindeki eski olsun, Ne biçim mal olursa olsun, eski olsun, değerlendiriyoruz, değerini veriyoruz, alıyoruz, getiriyoruz, örte yerden de kurtarıyoruz yani çürümeden, çürümelerden de kurtarıyoruz. Anladın? Hem çürümeden hem de yok olup da gitmeden hiçbir şeyimi de telef etmezler. Hepsine de yani değer, kıymetini bilirler ve kimseye de satmazlar. Osmanlıların zamanında yemek içerisine doldurup komşulara ikramda bulunurmuşlar. Ya ne atarsa atsın, ne var?
Alo. Seçim.
Hiç.